Mehmet Yapıcı Kaymakam. Biz yaya geçitlerine öncelik Sayın Cumhur, e, Cumhurbaşkanımızın, İçişleri Bakanımızın talimatıyla buradayız, emriyle. E, bu öncelikli olarak yayaların geçişi için e, bir farkındalık yaratmak için size geldik. Bunu lütfen şeye koymak için <laughs> kabul buyurun. Kaymakam Mehmet Yapıcı. İyi misiniz? Bunu çocuklara veriyoruz. Öncelik yayalar için bir Sayın İçişleri Bakanımızın emriyle buradayız.
Alabilir miyim? İçişleri Bakanımızın talimatıyla yayalara öncelik.
Öncelikle yaya geçidinde çizgiye dikkat edin. Yaya geçitlerinde öndeki çizgi aracın durması gereken nokta. Kullanacağı nokta yayanın yaya geçidinin olduğu yer. Trafikte yayalara öncelik vermeniz için İçişleri Bakanımız talimatıyla Kaymakamımız, Emniyet Müdürümüz ve diğer katılımcı personelle beraber böyle bir faaliyet yapıyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ederiz. Bebeği otokoltuğuna oturtmamız gerekiyor.
Çocuk
Kucakta değil. Lütfen emniyet için.
Yayalara öncelik e, duruşu, hayata saygı duruşu temalı bir etkinlik yapıyoruz. Amacımız burada e, sürü- sürücülerimizin yayalarımıza öncelik vermesi konusunda. Bunları size takdim etmek istiyoruz. Çocuk vesaire.
Yolculuklar şimdi yayaları bilinçlendirmek adına önce yaya kampanyası.
Trafik kazalarında ölenlerin yüzde yirmi beşi yaya maalesef. Bu da bize çok yere düşüyor. Sürücüler özellikle.